Bana diyor canım. Sen hiç üstüne alınma, sen ben sen benden büyüksün, elini öpeceğim.
Doğru. Doğru, ben çocukluk yaşım biraz geçtim. Sen de çok da çok mu?
Çocuğum ben hiç öyle yaşı karıştırma, ben çok...
Yaşın kaç yaşın?
Yaş yok.
<laughs> Yaş yok.
Yaşsızım ben.
Ama doğru, benden gençsin şimdi, onu söylemek lazım yani.
Elini öpsen para verir misin?
Veririm. Öpecek misin?
Öpe, vereceksen öpeceğim. Bak vermezsen harbi mi söylüyorsun?
Vereceğim, öpecek misin? Bence çok güzel anneler bunlar. Ne kadar güzel e, adetlerimiz var.
Ben büyük, benden bir yaş büyük olsun ben elini öperim ya.
Para almak için.
<laughs> Beni biliyorsun yani, canlıya hastayım.
<laughs> Canlı hasta.
<laughs> Bir şey söyle. Hayır kabul, gel.
Öp vallahi, örnek olsun gerçekten.
Valla sen çok güzel bir annesin ve benim de ablamsın. Bayramı mübarek olsun.
Ay ne kadar tatlısın sen de, çok güzel bir partner, çok güzel bir kardeşsin.
Canım benim.
Çok teşekkür ederim.
Parayı alayım.
Efendim bakayım vallahi şuralara, vallahi var. Al.
Vallahi ama kız.
Vallahi bayram harçlığı.
Ya şu Allah.
<laughs>
Darara, darara. Aldım bunu, hayatta vermem.
Efendim <laughs> tabii ki vermeyeceksin.
Teşekkürler. Ben bir şekerinizi alırım. Çok teşekkür ederim.
Aynen, bayram şekerimiz, e, kolonyamız var.
Çok teşekkür ediyorum efendim.
İşte ne bileyim harçlığımızı verdik. İnşallah sizlerin evlerinize de böyle neşeyle bayram devam ediyordur değil mi?
İnşallah. Şunu şöyle at.
E, bayram güzel devam etsin.
Ha, şunu şöyle attırıvereyim, sen devam et.
Evet. Sen, sen onu hak ettin Bircan.
Sen gerçekten mi ya?
<laughs> Vallahi hak ettin.
Vallahi ben bütün sezon sizle uğraştım. <laughs>